Hayat sana diyor ki ne planlarsan planla, ne organize edersen et, hedefin ne olursa olsun benim sana verdiğim enstrümanlarla hareket edeceksin. Öyle kafana göre <laughs> hareket etmek yok. Yani normal şartlarda bizim turumuz Oktay'la başlayacaktı. İstanbul'dan Oktay bana katılacaktı. Ee, Tarık Ali ile birlikte Bodrum'dan araçla gelecek. Yol üzerinde İzmir'den Ahmet'i alacaklar. Ve e, Geyikli'de buluşacaktık. Belki Tayfun abi Tekirdağ'dan katılmayı istemişti. Çünkü o uçmakları tırmanmayı arzu ediyordu. Fakat o da planlarını değiştirdi. Bodrum'dan bize doğru sürmeye başladı. Hepimizin Geyikli'de buluşması, yani Bozcaada'da buluşması en azından öyle söyleyeyim, gerekiyordu ve bundan sonraki bölümü altı kişi yapacaktık. En azından İzmir'e kadar. Tabii durumun değişmesiyle, senaryonun değişmesiyle bambaşka bir hal aldı tur. Ama bundan şikayet etmiyorum gerçekten. Başından sonuna bugüne kadar çok güzel geçti. Ee, en azından hayatın bize verdiği sürprizler, sunduğu e, fırsatlar, karşımıza çıkardığı zorluklar falan turu bir maceraya dönüştürdü. Bu sabah da Tarık'la e, yola çıkacaktık. Çünkü akşam Ali Bodrum'a dönmek durumunda kaldı. Haliyle biz Tarık'la ikimiz kaldık. E, araç eğer altı kişi olsaydık büyük bir avantaj olacaktı belki ama iki kişi olunca bunun bir dezavantaja dönüştüğünü düşünmeye başladım sabah önce öyle. Bir kafa kafaya verdik Tarık'la, ne yapalım? Ee, en azından Geyikli'ye kadar araçla gidelim. O günkü etabı e, araçla alalım. Bozcaada'ya geçelim. Sonra planımızı yaparız. Üstelik hava yağışlıydı. Hatta e, bayağı soğuktu diyebilirim. O yüzden araç bir anda bizim için aslında avantaja dönüştü. Geyikli'ye kadar kat ettiğimiz yol bizim bisikletle bugün yapacağımız rotanın birebir aynısıydı. Bu anlamda başımıza neler gelebilirdi falan bunu da görmüş olduk. Eğer bugün e, bisiklete binseydik rotamız üzerinden gidiyoruz şu anda Tarık'la. Muhtemelen bugün de çamura saplanırdık. E, pek yağmuru veya bu tip bir yağışı hesaba katmadığımız için. Dolayısıyla rest day olarak, yani dinlenme günü olarak bugünü seçmek isabet oldu. Dediğim gibi Tarık Bugünün tadını çıkaracağız. Bir de rotamız üzerinde Truva Müzesi'ni dolaşmak gibi bir plan yapmıştım. Hani müzeye böyle ıslak, üşümüş, tir tir titrerken girmek yerine araçla gidip kuru bir şekilde dolaşmak daha büyük konfor sağladı. Vallahi gezi çok güzel oldu. Biraz böyle içeriği dolaştık. Ata da gidecektik ama bu müzeyi hiç görmemiştik. Müze muhteşemdi. Ee, havada biraz çiseliyor, serin. Hatta soğuk diyebileceğim bir hava ama bisiklete binilebilirmiş. Neyse bu, bugün de böyle oldu. Daha da güzel oldu. Şimdi bugünün tadını Tarık'la çıkaracağız. Burası bizim Bozcaada'daki bağımız. Böyle yukarı doğru giden ince uzun koridor gibi bir bağ. İşte Selimiye ile ilgili adım atmak için bu bağı elden çıkarmak gerekiyor. Bunu yapmak istiyoruz. Bağın içinde tek bir zeytin ağacı var. Bunu da çok severiz. İşte burası ile ilgili bir takım adımlar yapmak için. Yani adaya niye geçtin? İstanbul Bodrum bisiklet turu yapıyorsun. Bozcaada'da ne işin var? Sorusunun cevabı burada. Şimdi yerimizi bir görelim dedik. Buradan bir konum alalım. Aşağı gidelim, bir emlakçıyla konuşalım. Muhtarla konuşalım, neyse. Burası ile ilgili neyse tasarrufumuz onu yapalım istiyoruz. O yüzden önce Tarık'la buraya geldik. Bugün de şimdi adada dolaş dolaş en güzel şey nedir? Bisiklete binmek. Ben de ilk kez bisiklete bineceğim. İnsanın bir yerde toprağı alması kendini oraya da ait hissettiriyor. Oysa biz burada bulunduğumuz şu birkaç saat içinde o elimizdeki toprağı nasıl satarız diye bir takım görüşmeler yaptık. Çok verimli olmadı ama bir sonuç çıkabilir. Bir hafta bir şeyler belli olacak. Alıcı çıkarsa tekrar buraya geleceğim. Ondan sonra da burasıyla çok fazla ilişkimiz kalmayacak. Artık turist olarak geliriz. Ama Bozcaada'yı seviyorum. Hep ilk aşkım da diyebilirim.
Neredeyse ada turunu bitirdik. yirmi iki kilometre oldu. yirmi kilometre daha var yanılmıyorsam. Günü burada kapatıyoruz ve yarın Geyikli Asos etabına başlayacağız. Bu durumda bir sonraki videoda, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Lütfen kendinize iyi bakın. Sağlıklı kalın, hoşça kalın.